Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Mısır, Roma, Makedon uygarlıkları ile Doğu Akdeniz uygarlıklarının genel tekrarını yapacağız. İlk uygarlığımız olarak Mısır uygarlığıyla başlayalım. Mısır uygarlığı Nil Nehri çevresinde kurulan bir uygarlıktır. Bu yüzden de Herodot Mısır'ı Nil'in hediyesi olarak adlandırmıştır. Ee, Mısır uygarlığı kendi içerisinde e, tarihsel gruplara ayrılmaktadır. Hanedanlar dönemi, Krallık dönemi, eski krallık, yeni krallık, orta krallık olarak e, gruplandırılmaktadır. E, Mısır uygarlığı Nom adı verilen şehir devletleri şeklinde örgütlenmiş ve krallarına ise Firavun adını vermişlerdir. Krallar e, Tanrı'nın oğlu olarak kabul edilmiştir. Yani Ra'nın oğlu olarak kabul edilmiştir. Çok tanrılı inanış vardır. E, Ra, Amon, Isis, Osis önemli Mısır tanrılarıdır. Mumyalama tekniğini kullanmışlar, ölülerini mumyalamışlardır ve en önemli Mısır mumyası olarak da karşımıza Tutankamon mumyası çıkmaktadır. Papyrus adını verdikleri kağıdı üretmişler ve hieroglif adını verdikleri yazıyı kullanmışlardır. Bu yazıyı Champollion çözmüştür. Keops, Kefren, Mikerinos gibi piramitler yaparak firavunlara e, ait mezarlar oluşturmuşlardır. Keops, Kefren, Mikerinos piramitleri Giza piramitleri olarak bilinmektedir. İlk piramit ise Hanedanlar dönemi, üçüncü Hanedan döneminde e, Kral Zoser'in veziri İnhotep tarafından Sakkara'da yapılmış basamaklı piramittir. Tıp, kimya, eczacılık, matematik, geometri alanlarında gelişme göstermişlerdir. Ee, Mısır'ın Mısır uygarlığını oluşturan Nil'in taşması sonucunda e, ortaya çıkan sorunları giderebilmek için e, matematik ve geometri e, çalışmaları yapılmıştır. E, çok tanrılı bir inanış inanışa sahip olan Mısır uygarlığında Amonofis e, tek tanrılı inancı getirmeyi hedeflemiş ve Aten adını verdiği e, tanrı ile beraber Mısır uygarlığının tek tanrılı inanışa e, inanışı oturtmaya çalışmıştır. İlk kadın hükümdarları Hatshepsut'tur. E, güzelliğiyle ortaya çıkan ve önemli e, kraliçelerinden birisi Nefertiti'dir. Üçüncü ve dördüncü hanedanlar dönemi piramitler çağı olarak adlandırılırken dördüncü ve beşinci hanedanlar dönemi ise güneş dini olarak ortaya çıkmıştır. E, Güneş dini çağı olarak adlandırılmaktadır. Kadeş Anlaşması Mısır tarihinde önemli bir yere sahiptir ki bunu daha önceki dersimiz olan Hititler bahsinde konuşmuştuk. Ee, Mısır uygarlığı Rahip Moneto'ya göre otuz hanedan yüz doksan kral tarafından yönetilmiştir. Bu otuz hanedanın yirmi dokuzu e, Mısır'ın yerli hanedanları iken Hiksoslar e, Mısır'a e, dışarıdan gelen hanedan, yani çoban hanedanları olarak bilinir. Dışarıdan gelerek Mısır'da egemenliklerini sağlamışlardır. E, dediğimiz gibi Herodot e, Nil'in hediyesi olarak Mısır'ı e, anlatmaktadır. Bir diğer uygarlığımız ise Roma uygarlığıdır. Roma uygarlığı İtalya'da ortaya çıkan bir uygarlıktır. Romulus'un Roma şehrini kurmasıyla beraber uygarlık e, ortaya çıkmıştır. Krallık, cumhuriyet ve imparatorluk olarak üç kısımda incelenmektedir. Krallık döneminde İhtiyarlar Meclisi e, bir kişiyi halkın e, oyuna sunar ve Kurya adını verdiğimiz halk meclisi ise o kişiyi kral tayin ederdi. Kral senatoya karşı e, sorumluydu bu dönemde. E, Roma uygarlığının krallık döneminde halk patrici, pleb ve köle olarak üç sınıfa ayrılmaktadır. Patriciler yerli Roma halkını oluştururken plebler sonradan Roma'ya gelenler tarafından oluşturulan gruptur. Köleler ise Roma Roma sömürgelerinden el esir olarak e, o alınan kişiler tarafından oluşturulan gruptur. Cumhuriyet döneminde ise e, kralın yerine konsül ortaya çıkmıştır, yönetimde etkilidir. Konsül iki kişiden oluşmaktadır ve bir yıllığına seçilmektedir. E, iki kişiden oluşan konsülün birisi Pietorlar askeri kanadı yönetirken Quaestor ise e, mali kanatı kanadı yönetmiştir. Olağanüstü dönemlerde ise Imperium adını verdikleri e, tiranın egemenliğine girmişlerdir. Patrici ve plebler e, birbirine karşı çatışmaya girmiş ve bu da on iki levha kanunlarının oluşmasına sebep olmuştur. on iki levha kanunları Decemvir adını verdiğimiz hukukçular tarafından oluşturulmuştur. Cumhuriyet döneminde Pön Savaşları yapılmış. E, Cumhuriyet döneminin son kralı ise Jules Caesar'dır. Bu dönemde yine Pontuslular ile Zela Savaşı ya da e, Mithi, Mitridates Savaşı yapılmıştır. İmparatorluk döneminde ise e, Octavianus Augustinus unvanını alarak e, imparatorluğunu e, ilan etmiştir. Bu dönemde Antonius ile Actium Savaşı yapılmış. Mısır Roma eyaleti haline gelmiştir. Makedon uygarlığının parçalanmasından sonra Mısır'da kurulan uygarlık olan Ptolemeler yıkılmış ve e, Mısır Romalıların egemenliği altına girmiştir. Kavimler göçü sonucunda e, ülkede sorunlar ortaya çıkmış ve o tarihte e, son Roma İmparatorluğu, İmparatoru olarak karşımıza çıkan Theodosius e, ülkeyi o iki oğul arasında paylaştırmıştır. Doğu tarafını Honorius'a, batı kanadını ise Arcadius'a vermiştir.
Hristiyanlık ve Roma'nın bağlamına baktığımız ise Roma halkının içerisinde Hristiyanlık ilk etapta yasaktı, yayılması yasaktı. Ancak Konstantin döneminde Milano Fermanı'yla serbest bırakılan Hristiyanlık dini birinci Theodosius döneminde ise resmi din olarak ortaya çıkmıştır. İznik Kadıköy konsülleri ile ise e, Hristiyanlığın Katolik ve Ortodoks mezhepleri ortaya çıkmıştır. Roma'nın genel özelliklerine bakacak olursak Fenike alfabesini geliştirerek Latince alfabesini oluşturmuşlar. Güneş takvimini geliştirmişler. Julian ve Gregorian takvimini oluşturmuşlardır. Roma rakamını kullanmışlar. on iki levha kanunlarını yapmışlardır. Orduları ise lejyoner adını verdiğimiz paralı askerlerden oluşmaktadır. Özellikle Cumhuriyet döneminde siyasi konular forum adı verilen e, meydanlarda konuş, konuşulmuştur. Bergama Krallığı'na son vermişlerdir. E, Roma'ya bağlı özerk yerlere ise Municipium adı verilmiştir. Batı Roma dört yüz yetmiş altı yılında, Doğu Roma ise bin dört yüz elli üç yılında yıkılmıştır. Makedon uygarlığı diğer bir uygarlığımızdır. İkinci Filip Korint Kongresi'nde Yunan şehir devletlerini birleştirerek Makedon uygarlığını oluşturmuştur. İkinci Filip'ten sonra yerine oğlu üçüncü Alexander yani İskender geçmiştir. İskender'in en büyük hedefi, amacı Asya seferine çıkmaktı ve Perslerle yapılan Granikos Savaşı ile beraber Anadolu'nun kapısı İskender'e açılmıştır. Aynı zamanda Perslerle Granikos'un yanında İsos ve Gaugamela savaşları yapılmış. Gaugamela Savaşı ile beraber Pers İmparatorluğu tarih sahnesinden silinmiştir. Perslerin yıkılmasından sonra İskender'e Asya Kralı unvanı verilmiştir. Ee, İskender Anadolu'ya egemen olduktan sonra durmayıp e, Afganistan hattıyla beraber Kuzey Hindistan'a kadar ulaşmış ve Hydaspes Savaşı ile Kuzey Hindistan ele geçirilmiştir. Ancak İskender e, burada rahatsızlandıktan sonra Babil ülkesine gelmiştir. İskender döneminde Helenistik kültür e, ortaya çıkmış ve Helenistik kültürün, yani Doğu ve Batı kültürünün kaynaşması sonucunda ortaya çıkan kültür, kültürde e, Yunan parası ortak para olarak kullanılmıştır. Zeus'un oğlu olarak adlandırılmıştır İskender. Antakya, İskenderiye şehirlerini kurmuş ve İskender Nabukadnezar'ın sarayında e, ölmüştür. Perslerden kalan bir uygulama olan satraplıkla ülkeyi e, idare etmiştir. İskender Yunan tanrılarından ziyade Doğu tanrılarına inanmıştır.
İskender'in ölümünden sonra ise ülkede iç karışıklıklar ortaya çıkmış ve e, İskender'in genel, generalleri arasında Gaza, İpsos, Korpadion ve Diak, Diaktular Savaşı yapılmış ve bu savaş neticesinde ülke toprakları üç ana kısma ayrılmıştır. Ptolemeler Mısır'da kurulmuş ve Aktium Savaşı ile ortadan kalkmıştır. Antigonitler Ma- Makedonya'da ortaya çıkmışlardır. Seleukoslar ise Trakya, Anadolu ve Hindistan hattında ortaya çıkmışlardır. Seleukoslar kendi içerisinde Bergama, Pontus, Bitinya, Kapadokya olarak e, dört gruba ayrılmıştır. Bergama Batı Anadolu'da yani İzmir e, dolaylarında ortaya çıkmış. Pontus e, Karadeniz'de ortaya çıkmış. Bitinya Kuzeybatı Anadolu'da yani Bilecik, Bursa hattında ortaya çıkmış. Osmanlı'nın ilk e, kuruluş aşamasında egemen olduğu topraklarda ortaya çıkan uygarlıktır. Kapadokya ise e, Orta Anadolu'da ortaya çıkan uygarlıktır. Bunların içerisinde en önemlisi Bergama uygarlığıdır. Bergama e, bilimsel ve e, bilimsel faaliyetlerde öne çıkan bir uygarlıktır. Parşömen adını verdikleri e, kağıdı üretmişler. İlk kitap Bergama'da ortaya çıkmış. E, kütüphane kurmuşlar. Zeus tapan, tapınağını Bergamalılar yapmışlardır. Asklepion Sağlık Merkezi e, bu Bergamalılara aittir ve sağlık merkezinin kapısında ölüm tanrısı Hades giremez yazmıştır, yazmaktadır. E, Diogenes e, İskender'e gölge etme, başka ihsan istemem diyen kişidir. E, diğer bir uygarlığımız ise Doğu Akdeniz uygarlıklarıdır. Bunlar da Fenikeliler ve İbraniler olarak iki kısma ayrılmaktadır. Fenikeliler Akdeniz, Lübnan, Suriye'de şehir devletleri şeklinde örgütlenmiş, deniz koloniciliği ile ilgilenmişlerdir. Önemli kolonileri ise Kartaca, Cezayir, Tunus, Rodos, Biblos, Sayda, Sardunya e, vardır. Kolonilerini e, bir devlet yerine ya beraber hareket etmek yerine sömürge olarak görmüşler ve bu da birlik olmalarını engellemiştir. Yelken yapmışlardır. Gemi yapımında ilerlemişlerdir. E, Tire ve Sidon'da cam üretimi yapmışlardır. Fenike alfabesini kullanmışlardır. Fenike alfabesinin ilk örneklerinde Biblos Kralı Lahit'inde rastlamaktayız. Roma ile Pön Savaşı yapılmıştır. Çok tanrılı bir inanış vardır. Su kuyuları e, su kuyuları yapmışlardır. Pers ve İskender'le mücadele eden Fenikeliler e, Doğu kültürünü Ege'ye taşımışlardır.
Diğer bir uygarlığımız ise İbranilerdir. İbraniler bildiğimiz üzere tarihte bilinen ilk tek tanrılı e, dine inanan uygarlıktır. Hazreti Musa tarafından Filistin'de siyasi birliklerini tamamlayarak kurulmuşlardır. Hazreti Davud döneminde Kudüs kurulmuştur. Hazreti Süleyman döneminde ise ticarete yönelen e, İbraniler İsra İsrail ve Yuda olarak bu dönemde iki kısma ayrılmıştır. İsrail'i Asurlular, Yuda'yı ise Babiller yıkmıştır. Ee, İbraniler tarihte birçok kez sürgüne uğramıştır. Bunlardan ilki Babil sürgünüdür. Babil sürgünü Persler tarafından sonlandırılmıştır. Ee, Roma döneminde de sürgüne uğramışlardır. Musevilik inancını benimseyen İbraniler tek tanrılı inanca sahip olan bir uygarlıktır. Kutsal kitapları Tevrat'tır. Tevrat aynı zamanda Ahd-i Atik olarak da bilinmektedir. Yehova adını verdikleri tanrıları vardır. Din adamlarına haham, e, ibadet yerlerine ise havra ve sinagog denilmiştir. Süleyman Mabedi'ni yapmışlardır. E, Arz-ı Mevut olarak adlandırılan toprakları ele geçirmek için mücadele etmişlerdir ve etmektedirler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın dokuzuncu sınıf tarih kitabında ise ilk çağının top, tüccar toplulukları adı altında şunlar geçmektedir. Asur, Fenike, Lidya, Soğut ilk çağda e, tüccar toplulukları olarak bilinmektedir. Bugünkü dersimizde bu kadar arkadaşlar. Diğer dersimizde artık e, Ege uygarlıklarına bakacağız. Görüşmek üzere.